Herkese merhabalar. Şu anda Land Rover bayisindeyiz. Land Rover yeni Velar için geldik. Velar aracı makyajla da hafif bir değişiklik yaptı. Bagajında da oynama yapmışlar. Bizler de hemen yeni havuzumuzu hazırladık. Şu şekilde araç üzerinde birebir uyumlu. Otomatik kapılı araçlarda şu bölümü gösterebilirsek, otomatik kapılı araçlarda burada biraz pay bırakmak durumundayız. Çünkü otomatik kapılarda bir sensör oluyor. Bu sensör nedeniyle kapı kapanmıyor, kendini zorluyor. Bu nedenden dolayı hafif, yani 1 santime yakın bilerek bir boşluk bırakıyoruz. Bu boşluk herhangi bir zararı olmuyor. Zaten kapak kapandığında etli kısmı oraya dayandığı için bagaj havuzu yine içerisinde hareket etmiyor ve otomatik kapının kapanmasına engel olmuyor. Buna da dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi araçla birebir uyumlu. Açıklama kısmına yine sitemizin linkini bırakıyorum. Site üzerinden üye olmadan sipariş verebilirsiniz. Saat 3'e kadar verilen siparişler aynı gün kargo yapılıyor. Hafta sonu verilen siparişler de ilk iş gününde kargo yapılıyor. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi ihmal etmeyin. İlginize teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın.